Araba.
Aha.
Geliyor mu yoksa var mı?
Geliyor geliyor. Bu bizde, bu bizde, kaçırmayalım.
Bu tarafta durdu galiba.
Önüme dur, önüme durdular, önüme durdular.
Şu, şuraya dikkat.
Tamam geliyorum.
Önüme önüme. Bana doğru geliyorlar şu an.
Tamam.
Ananı satayım, otomatik almamışım. Vay babayın kemiğine. Bir tane şu evde, bir diğeri de solda.
Gördüm adamı.
Tamam.
İşaretimde.
Nereye gitti bu ya?
Bombam yokmuş ya.
Tek miydi?
İki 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 kişi. Bir tanesi sağda, bir tanesi solda.
İkili oynayalım. Biz de ikili oynayalım.
Zeko sen biraz teksin.
Kaçıyor, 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 kaçıyor.
Dur belki pus.
Bombayı ben attım.
Kaçmamış şurada. Üç kişiler.
Tamam.
Biri düştü, üç kişiler.
Lan Bahadır öldü mü?
Biri düştü.
Ya Bahadır niye öldü yine ya? Ne şanslı
Birisinin
Bir kişi
adam.
canı çok az, birisinin canı çok az.
kaldı. Bir kişi kaldı. O da düştü. Harikasınız be.
Bir daha öldü, bir daha öldü.
Ama Bahadır
Ya gel çıkak beyler.
Helal helal.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
dönemeyecek mi Bahadır?
Yo yo. Yo yo devam edin ya.
Ya dönüp çıkak ya.
Ben yanlış pozisyon aldım ya.
Kanka dur. Uzaktan sıkıyor bir tanesi.
Kanka o zaman uzaktakine de bassak. Hemen şunları lootlayak.
Bak burada taksi şey de vardı.
Ah ulan.
Lan yine aynı at. Keşke ben ölseydim senin yerine.
Güzel kaldım ya. üç kill aldım.
<laughs> üç kill mi aldım maşallah.
Üç kill mi? İki, iki ben aldım.
Aynen.
Pardon. Bir, bir tane almışım ben. İki asist almışım. Oha, drop attı buraya.
Oo droplara bak.
Oo, koşun koşun drop.
Adam, adam var orada da.
Hadi lan. Acele şey şeytan karışır, hemen koşmayak.
Aa, adam varmış işte.
Şurada.
O işaretinde mi?
Sis attı oraya.
Ha, solda adam.
Sis attı, sis attı. Droplara gidiyor, droplara gidiyor.
Abi e, ya yetişemez miyiz sağdan soldan açsak? Bakamaz mıyız arabayla?
Gel gel gel.
Gel gel gel.
Gel gel gel. Araba var, araba var, gel.
Bence sağdan açın.
Horozlar horozlar.
Boş ver siz gidin, ben koruyacağım sizi.
Tamam tamam tamam, sen açıyı değiştirirsin.
Şu işaretime doğru.
Çok yakına girme kanka.
Adam önümüzde kanka, önümüzde. Lan kaçtı zaten.
İyi.
Dur kanka, dur kanka burada dur kanka.
Duruyorum, duruyorum, duruyorum. Of, tam da güzel durdum ha. Ay.
Yine düşük.
Bilgisayar kasıyor.
Yedi benden bir tane badışa. Ha, bayıldı, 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 bayıldı.
Çok güzel. İki tane gitti. Diğerleri nerede?
Yavaştan yaklaşın ya sağlı sağlı.
Kanka sen koşarak gelirsin. Ben bir bakayım başka var mı?
Tamam.
Bak ikisi buraya geldiğine göre diğer ikisi de yakınlarda ha.
Yere atmış lan.
Abi buraya yatmış yatmış ya.
Ay. Nerede nerede nerede?
Kaç kaç.
Yatmış bu yeşilin arkasında.
Hemen kutuda
Vur vur vurursun lan.
Göremiyorum ki.
Yere yatmış. O yeşilin hemen arkasında.
bomba sallayabilirsiniz o Zeko'nun ölüsüne doğru.
Horoz nereye gitti lan?
Kanka nereden sıkıyor?
Horoz A F K herhalde.
Horoz düşmüş. O yeşil var ya kanka, benim öldüğüm yeşil, öldüğüm yer var ya, öldüğüm yer. Hüseyin. O öldüğüm yeşil kutucuğun arkasında.
Ha. Tamam.
Arkadaşlarını kaldıracak şimdi, kalkar kafasını görürsün ha.
Ben bir tanesini vurdum da.
Ama ben çok basit bir hata yaptım ya.
Bitirdim de.
Çok şey bastın ya.
Hmm.
Gaza geldi herhalde on kilo alınca.
Biraz kim lan?
O değil. O benim ölüm. O benim ölüm. Onun arkasında.
<laughs>
Ama bak odur kalktı ha.
Benim bilgisayarda onu da ekran yeni geldi.
Sıkıntı. İşaret at.
Nerede şimdi abi adam?
Kanka işaret at. Adam işaret at hemen.
Ha burada burada gördüm.
Sana doğru geliyor.
Sana giriyor, sana giriyor. Aa bana sıkıyor.
Lan dolu
Güzel.
Helal lan.
Bunun O C D'si var galiba.
bilgisayarlar var ya.
Kendini kaldı mı ya?
Artık kaldıramaz.
Size kill geldi mi ki düşenlerden?
Yarrak hoş
Ba- bana geldi ya. Ben Biden'ı bitirdim.
Başka adam var mı şimdi burada abi ya?
Belki olabilir
Ya bir tane daha olması lazım
Daha yok.
bir tane daha.
ya. Bir tane daha olması lazım kanka. Bu üç kişiler de orada.
Tamam. Bir tanesini ben vurdum.
Dördüncüleri piyasada yok.
Bir tanesi.
Of of.
Kanka oraya üç kişi gelmişlerdi ha.
Sende paket loss mu var ya?
Birazcık var.
Bu şeyde, horozda.
Sağa sola kaydırıyor. Ee, Orozda var galiba. Sağa sola kayıyor.
Avuk var lan. Av var lan. Oyun kastı var. Arkamızda adam yok zaten. Önümüze bakacağız. üç level yelek var. O ne lan? P doksan neymiş? Ha tamam.
Hmm.
Ben fazla bir şeye bakmıyorum. Şu taşın arkasına pusacağım ya.
Pusalım ya. B Z bombası alıyorum. Almıyor mu bu silah? Ben alayım ya bunu.
Tamam.
Araba.
Yattığım yere vallahi pustum. Yeşil şeyimle, suitimle.
Tamam.
Sizin bu suitlerin Sizin bu suitlerin rengi niye farklı?
Tamam benimki daha koy.
Moda işte ha. Biri bir yere ait, biri bir yere ait.
<laughs>
Bunlar gelirler size, dikkatli olun.
Hmm.
Lan benim kafaya bak. Suit kafası. Yeleği göremedim ama.
Nereye gitti lan bu?
Çatışlar herhalde.
Gitmişler ya. Uzaklaşmışlar.
Her an gelebilirler.
Sizin yeriniz çok güzel ha. Burada biraz takılın, arabanız var mı?
Var. Da biraz geride. Şu adam mı lan?
Aa düşürmüş, çal çal düşürmüş, çal onu.
Lan lan.
Hadi be.
Ah be. Öldü anası değil. Bir adam daha var.
Duvarda solda, ha, onu vur, onu vur. İşaret at, işaret at, bizim Mustafa da vursun.
Burada. Padişah dedi. Bir tane de şurada var. Solumuzda var bir tane. Sesini aldım.
Arada arkanıza da bakın, arkadan basmıyorlar sizi.
Arkamızdan geldi.
Demeye kalmadı.
Yat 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 yere yat. Suit suit suit.
Lan.
Suit suit. Suit'i kullan.
Eşeğe bak, ateş etmeyi bilmiyor ya. Şu adam beni vurdu, ateş etmeyi bilmiyor ya.
Ama Kamil iyi pusmuş ha.
Nerede lan bu?
Taşa pusmuş, adam görüyor açıkta seni.
Hangi taş?
O, o ağaç var ya sağdaki ağacın. O neresinde bak taş var bir tane büyük. Ha o taş, o, o gördüğün taş.
Ha şu.
Oraya sıkmayı denedim mi? Olmadı ya. Tamam. Ağacın arkasında olabilir. Çok güzel lootum vardı ha. Bak.
Allah senin belanı vermesin.
Evden mi sıkıyor? <laughs>
Abi uyuz oluyorum ya.
Önce mi?
Vallahi doğru söylüyorsun işte. O kulübe seni biraz hayatta tutar inşallah.
Ya.
Benim yerime de söyle bir tane.
Gel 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 gel. Dur. Ayak sesi. Ayak sesi aldınız mı?
Yo ben duymadım.
Yo.
Ben de almadım.
Yakın yakından senin silahın parçalar da.
Aa, öf. Herkes de ya.
O ev alandan çıkacak mı? Ha vallahi ev alandan çıkıyor.
Evet bu tava yok değil mi?
Bana silah var ya. Canı az sağda. Birbirini tak. Ne güzel lan hiç çekmiyor anasını satayım.
Alan çok güzel attı lan. Mermisi olsa adamın iyi oynar vallahi. <laughs> Helal.
Hı hı.
Yo seninkini daha çıkamadılar. Seninki geldi tamam. Bu ne lan? Bu ne işe yarıyor lan? Dürbün he, iyi yapmışlar vallahi.
Yakın Çok güzel.
iki x olarak mı geçiyor acaba o dürbünü koyduğunda?
Aş. Vuramadı.
Allah belanı vermesin. Sabahtandır bakıyorum alandan mı sıkıyorsun?
Hadi sen oradan hiç çıkma.
Nereden sıkıyorsun acaba? Alan
Aa, ağacın arkasına bak bak. İkinci ağacın arkasında.
ikinci derken?
Göremedim lan ikinci ağacı.
Gördün mü karşısına bak. İkinci ağaç. Heh orada.
O mu?
He. Onunla ben bırakma. Yanındaki sıkıyor sıkıyor.
Çıkma çıkma çıkma. Bırak gitsinler birbirine. Deliği bulamıyorum.
Adam nasıl?
<laughs>
<laughs>
Bırak yesinler birbirlerini ya. En son çıkarsın. Canı doldu.
Şu şeyin üstüne çıkıp bakabilirsin ha buradakilerin.
Buradan bakamam.
Vuramaz.
Kırmızı bidonun.
Vurabilir mi? Helal.
Tava korudu bana.
Hala arkada adam var ya.
<laughs> Helal olsun lan.
Tava tava. Ah be.
Göbeği olsa ölmüştü.
Bence adamın yelek al.
Aynen yeleğini al doğru.
Bunda da yok.
Hani diğerleri nerede?
Taşlar ya.
Göremedim diğerlerini.
Nerede lan bu?
Aa gördüm gördüm gördüm.
Aa, bir tanesi orada.
Ha sağdan. Sağdaki her doğru gidiyor. Aç. Bunlar grup mu ya?
Bunlar beraberler galiba. Son bunlar kaldı. Arabaya bin git, arabaya bin git.
Hmm.
Evet, son kalmışlar. İyi oynadım vallahi, helal olsun.
Ha grup mu?
Güzel ya.